Bulgaristan, 2025 yılı itibarıyla otoyol vinyet ücretlerinde önemli bir artışa gitti. Yeni düzenlemeye göre, Bulgaristan otoyollarını kullanacak araç sahiplerinin geçiş yapabilmek için vinyet almaları zorunlu olacak. 2025 yılı itibarıyla 7 günlük vinyet ücreti 7,67 euro olarak belirlendi. Türkiye'ye karayoluyla seyahat eden gurbetçiler için önemli bir güzergah olan Bulgaristan, otoyollarını kullanacak sürücülerden bu ücreti talep edecek. Yeni ücret tarifesine göre 30 günlük vinyet 15,34 euro, 90 günlük vinyet 27,61 euro ve yıllık vinyet ise 49,60 euro olacak. Ayrıca hafta sonu vinyeti 5,11 euro olarak belirlenmiş durumda. Bu durumda Türkiye'ye gidiş dönüş yapacak bir sürücü, sadece Bulgaristan geçişi için minimum 15,34 euro ödeme yapacak. Vinyetler, Bulgaristan sınır kapılarındaki satış ofislerinden veya benzin istasyonlarındaki makinelerden satın alınabiliyor.